Şelaleler Şehrinde programımızdan Ordu sevdalılarına bir kez daha merhaba diyoruz.
Bugünkü rotamız çok daha farklı. Korgan'a doğru ilerliyoruz. Şelaleler şehri Ordu'nun çok şirin bir ilçesi Korgan ve Korgan'da da on dokuz ilçeye yayılmış üç yüz şelale diyoruz. Hatta üç yüzden fazla şelale diyoruz. İşte o şelalelerden bazıları da Korgan'da. Korgan'a nasıl geliyoruz? Merkezden yaklaşık bir saatlik bir yol. Hava şartlarına göre muhtemelen değişecektir ama ana hatlarıyla temiz, düzgün, klasik bir e, Ordu hattı diyebiliriz. E, Fatsa kavşağından döndükten sonra ilerliyoruz. Kumru Korgan ayrımı var. Orada Korgan ayrımına doğru saptığımızda yol bizi doğrudan bu güzel panoramaya getiriyor. Evet, arkamda Korgan'ı görüyorsunuz. Şimdi Korgan'a doğru adım adım rotamızı ilerletiyoruz. Haydi bakalım. Ve Şelaleler şehri Ordu'muzun Korgan ilçesine ulaştık. Bizi burada harika bir ikram karşıladı ve yine bu ikram kadar güzel bir arkadaşımız var. Çok değerli İlyas Adaş, şelale rotamızda bizim rehberimiz olacak. Evet, vallahi biz programa hoş geldiniz diyoruz ama aslında biz Korgan'a <laughs> geldik.
Evet, evet. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sizi takip ediyoruz ilgiyle. Ee, yani Ordu'nun dereleri zaten dünyaca meşhur.
Evet.
Ancak e, sadece meşhur olmak yetmiyor. Bunu e, farkındalık oluşturup ön plana çıkarmak çok önemli bir şey. Ve bunu da e, sizin gayretlerinizle bayağı bir E, mesafe kat edildi. İnşallah e, eksik diyorum. Çünkü tamamlanması gerekiyor.
Tabii, tabii.
E, İnşallah.
Hep beraber tamamlayacağız.
Çünkü sadece Korgan değil, Ordu'nun hemen her yerinde farklı, keşfedilmeyi bekleyen dünya kadar şelale var.
Evet.
İnşallah bu e, en büyük adım olur ve devamı gelir diyorum.
Hı hı. Evet, evet inşallah. Gerçekten öyle. Hep onu söylüyoruz. on dokuz ilçeye yayılmış üç yüzün üzerinde şelale var. E, Ordu'nun dereleri demin çok güzel bir noktaya temas etti İlyas. E, Ordu'nun dereleri iki bin üzerinde dereden değil mi söz ediyoruz?
Evet. Tabii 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 tabii.
Bu her derenin üzerinde bir tane şelale olsa zaten burası tam bir şelale cenneti oluyor.
Yani kesinlikle.
Evet, burada şimdi çok güzel bir ikram var. Biz aynı zamanda tabii şelaleler derken şelaleler bizim ana temamız, hep onu söylüyorum. Ordu'nun bambaşka değerleri, bambaşka güzellikleri var şelaleyle beraber. Ama şelale diyoruz ki bir taşıyıcı tema olsun, ana tema olsun. Onun etrafına o diğer değerlerimizi yerleştirelim.
Evet.
Korgan'da da sadece şelaleler yok. Çok güzel şelaleler var. Hangilerine gideceğiz o sürpriz. Gittiğimiz yerde göreceğiz onları. Onları paylaşmıyoruz. Ama bunun dışında da çok başka başka lezzetler var. Değil mi? Onun dışında mesela görülmeye değer farklı kültürler var. Bunlardan e, sanatlar anlamında. Bunlardan e, bahsedeceğiz. Hemen burada şimdi bir e, bacak, değil mi?
Evet, pazı.
Pazı bacağı.
Pazı pacağı. Yani evet.
E,
E, şimdi malum biz otçuyuz.
evet.
Otu çok severiz. Pazı bacağından.
Çok güzel bir vegan mutfağımız var aslında Ordu olarak, değil mi?
Kesinlikle. Ki aslında eti de çok seviyoruz ama ot bir tık daha öne geçiyor.
Hı hı.
Hatta bir üniversitede e, bir arkadaşa demiştim, oğlum siz hep et mi yiyorsunuz, Antepli bir arkadaşa? Siz etten başka, siz de ottan başka bir şey bilmiyorsunuz demişti. Yani böyle bir e,
Ya da şöyle derler, biz onları yemiyoruz da <laughs> şey hayvanlara veriyoruz diye.
<laughs> aynen. Aynen. E, malum yani e, iklim şartları, e, toprak örtüsü ve bitki örtüsü bizi e, yani değişik bitkileri yemeye ve bunları e, çeşitlendirmeye e, mecbur kılıyor, yönlendiriyor.
Hı hı. Yönlendiriyor tabii.
E, ben de çok severim.
Hı hı.
E, bir botaniğe karşı bir ilgim alakam da vardır. İnşallah bugün şelalelerin yanında size değişik otları da gösteririm.
Aa, harika olacak.
E, çiğ çiğ yediğimde olur yani. Öyle doğada e, şey çok aç kalmam yani.
Öyle mi? Ordu sevdalarını tanıtacağız bu farklı otları da.
Evet, evet.
Çok güzel.
E, yani bizim ön plana çıkan, Korgan'ın en ön plana çıkan e, neyidir derseniz bu sofra anlamında peynirimiz ön plana çıkar.
Hı hı.
Çünkü yirmi farklı yaylamız var.
Hı hı.
Bu yirmi farklı yaylada hayvancılık Ordu'nun en fazla geliştiği ilçelerden birisi Korgan.
Hı hı.
Haliyle iki tane e, peynir, üç tane peynir fabrikası var. Bunlar dünya kalitesinde, Türkiye demiyorum, dünya kalitesinde peynir yapan, e, isimlerini söylemiyorum ama bunu bütün ordular biliyorlar.
Çok güzel. Hı hı.
Hatta ordu tanıtım günlerine gidince Korgan peyniri diyorlar. Artık firmaların ismini de söylüyor.
Evet.
Korgan peyniri var mı?
Ben de ben de ben de tattığım vesileyle gerçekten çok başarılıydı.
Evet.
Çok başarılı.
E, yani Her ilçenin ön plana çıktığı bir şey var. Bizim ön plana çıktığımız olay da peynir ve yayla.
Evet, harika. Peynir, yayla ve şelaleler. Onu atlamıyoruz.
Şelaleler.
<laughs>
Şelaleleri göreceğiz inşallah. Gün sonunda onun kararını siz vereceksiniz.
Evet. Güzel. Şimdi bir yandan da böyle e, kameraya yansıyordu tahmin ediyorum. Böyle bir duman hafif hafif geliyor.
Evet.
Bu aslında evet bölgemiz böyle yağmurlu, sisli olduğu dönemler de var ama bugün çok şanslıyız. Böyle açık hava, güneşli bir gün. Bu ne peki? Bu şöyle bir şey. E, arılar. Dostumuz seviyoruz ama sofrada olduğu zaman <laughs> problem oluyor.
Evet.
Arıları böyle doğal yollardan kaçırmak için kahve, Türk kahvesine hafif böyle yakıyoruz.
Evet.
Onun dumanı arıları bakın masadan kaçırıyor. Böyle de bir, evet bu tütsü böyle de bir tüyo vermiş olalım bizi izleyen Ordu sevdalarına.
Tütsü oluşturuyor.
O zaman soğutmadan ikramlara başlayıp ondan sonra yolumuz uzun bugün.
Soğutmadan biz yolumuz uzun hocam.
Evet.
Yolumuz uzun.
Haydi bakalım. Evet, şimdi Korgan ilçemizden, merkezden çıktık. Tepe alana doğru ilerliyoruz. Tepe alanda hedefimiz buradan Şitilci Şelalesi'ne ulaşmak. Yol üzerinde ama Başköy Şelalesi'nde görme imkanımız var. Tabii mevsimsel olarak şelalelerin bazen debileri biraz daha düşük olabiliyor. Ee, sanıyorum Başköy bu dönemde biraz daha az ama tabii değerli bir şelalemiz. Oradan da ilerleyeceğiz. Şitilci'yi hep birlikte göreceğiz bakalım. Tepe alana doğru ilerliyoruz. Burada bakın muhteşem bir panorama var. Bu gördüğümüz panorama aslında Bolaman Havzası. Yukarıda yaylalardan geçen bir İpek Yolu hattı var. İşin tarihsel kısmına baktığımız zaman burada Profesör Doktor Necati Demirci hocayı da e, analım. Malum Roma İmparatorluğu, Niksar önemli bir merkez ve Polemon Krallığı var. Özerk bir krallık. Niksar'dan Polemon arasındaki iletişim, ticari güzergah olarak da kullanılan ana hattı burada görüyoruz. Ve bu hat üzerinde de ne şelaleler ne şelaleler var. Evet, yolculuğumuza devam ediyoruz.
Şelaleler şehrimizin Korgan ilçesindeki rotamızı sürdürüyoruz. Korgan'ın içlerine doğru ilerliyoruz ve yolun hemen üzerinde işte böyle bir güzellikle karşılaşıyoruz. Başkoy Şelalesi. Tabii kış dönemine doğru daha gür akan bir şelale. Ulaşım son derece rahat ama burada şunu belirtmek istiyorum. Ulaşımı son derece rahat olan e, bu şelale maalesef e, biraz çev ziyaretçilerin e, bıraktığı hoş olmayan işte çöplerle vesaireyle e, barındırıyor. O da bizi üzüyor açıkçası. Bunların temiz, doğal kalmasını istiyoruz. Gelinmeli, görülmeli, gezilmeli ama temiz bir şekilde bırakmalıyız. Hep diyorum, bunlar bizim e, çocuklarımızdan bize emanet, onlara miras bırakacağımız güzellikler. Bu güzellikleri korumamız lazım. Tanıyalım, görelim, gelelim ama e, temiz bırakalım. E, bu noktada bilinçlenilmesi gerekiyor. Yoksa hizmet anlamında e, ciddi ölçüde e, yerel yönetimin burada e, faaliyetlerde bulunduğunu da biliyoruz. O noktada da şey yok ama sürekli biraz da dediğim gibi yol üstü olduğu için eh, kirletilmiş, bir miktar kirletilmiş. Her şeye rağmen çok güzel. Muhteşem bir doğa, muhteşem bir atmosfer. Evet, yolculuğumuza devam ediyoruz. Değerli Ordu sevdaları, bakmayın şelalenin şimdi böyle nazlı nazlı, sakin sakin aktığına. Sel olduğu zaman şu üzerinde bulunduğumuz bölgeyi topluca böyle silkeleyip süpürüp atan bir şelale bu. Hatta bakın burada harmanlardan getirmiş olduğu fındıklar var. Burada yönetmen arkadaşımız Selim Uyar'ın kulaklarını çınlatayım. İşte fındık balıkları. <laughs> Yani Ciddi ölçüde meşakkat, uğraş et, en sonunda harmandan bir sel, hop fındıklar sularda. Evet, Şelaleler şehri Ordu, Korgan ilçemizdeki içerilere doğru şelale rotasındaki yolculuğumuzu sürdürüyoruz. Şu an Tepealan ilçesinde böyle ahşap bir köprü, tarihi bir ahşap köprü var. Tepealan ilçesi yan tarafta bir pazar, bin dokuz yüz ellili yıllardan beri kurulan bir pazar. Bir de Tepealan Korgan'ın ikinci bir merkezi gibi.
Şimdi burada yine şelale güzergahımızın üzerinde bir ahşap köprü. Devamında bir buradan bir hattımız var. Böyle patika yollar. Bir de yan tarafta başka bir hat daha var. İki hat da bizi Stilci Şelalesi'ne götürüyor. İsim Stilci. Niye Stilci diye sordum. Onu gerçi şelalenin yanında da konuşuruz ama Stilci bu bakraçlar için. E, bakraçlara stil deniyormuş bu yörede. O anlamda şelale de bir bakraç oyuntusunda olduğu için stil, stilci adını alıyormuş. Yöre insanının böyle her şeyiyle yararlandığı, girdiği, yüzdüğü, çocukluğunun güzel anılarını geçirdiği bir şelale. Açıkçası ben de merak ediyorum. Rotamız devam ediyor. Meşhur Stilci Şelalesi'ne ulaştık. Bu çok çok özel, çok çok güzel bir şelale. Alternatif aslında birkaç yolu var. Çok daha rahat ulaşmak da mümkün. E, araçla da belli bir noktaya kadar gelme imkanı var. Fakat biz en en güzel yerine, bu gölüne ulaşabilmek için biraz daha çetrefilli yerlerden süzüldük diyelim. Düştük, süzüldük. Evet, e, yanımızda sevgili İlyas Adaş, bizim buradaki şelale rehberimiz, şelale rotası rehberimiz oldu. Kendisi sağ olsun. Ve tabii buranın insanı, burayla ilgili de bir sürü anısı var.
Var.
Bize bu güzel şelaleden biraz bahsedebilir misiniz? Çocukken buralarda yüzüldü, atlandı, hoplandı. Böyle özel yerler var. Balık tutmak için tümsekler var.
Var.
Sırları var buranın. Bizimle paylaşır mısınız bunları?
Hocam e, burası biz Stilci Şelalesi'nden ziyade Stilci Gölü derdik buraya.
Değil mi? Gölüyle.
Hani nereye yüzmeye gidiyor? Stilci Gölü'ne yüzmeye gidiyorum. Yani burası ana baba günü olur yazın kavurucu sıcaklarında. Tabii son yıllarda biraz göç verdik. Yeni nesil de böyle yüzmeye çok meyilli değil. Bizim çocukluğumuzda, e, daha doğrusu doksanların çocukları çok çok yüzerdik. E, burada hangi enlerde enlerde, balık enlerinde balık olur. Kırmızı benekli balıklar. Ondan sonra olta nerede takılır?
E, ha, neresinden atlanır? Mesela şuraya nereden çıkılır? Kayaların üzerine nereden çıkılır? Mesela şuraya e, şey derdik buraya. Sü, sümeç derdik yani.
Sümeş.
Ha, sümeç derdik işte balıklama atlama yerine.
<laughs>
Şuraya koca kaya derdik.
Koca kaya.
Şuraya şelale kayası derdik. Şuraya en büyük kaya derdik. Buradan balıklama atlamalar.
Değil mi?
Çünkü şöyle gizli basamaklar.
Basamaklar da var herhalde o.
Herkes bilmez burayı.
Hı hı.
Ee, şey var burada, derinliği çok fazla olduğu için mesela şelalenin altında da tutma yerleri falan vardır. Şelalenin dibine girerdik. Dinlenirdik orada tutma yerlerinden. Tabii ben e, her sene yine yüzüyorum burada ama eskisi gibi çok yüzen yok hocam burada.
Evet.
Ee, şey vardı, aşağılarda küçük küçük göletler vardı. Burası finaldi mesela. Orada az yüzmeyi öğreniyorum. Burada biraz daha yüzmeyi öğreniyorum. Mesela şuralarda da şeyler vardır. Bayağı derindir buralar.
Hı hı.
Çocukları böyle buralarda yüzmeye falan alışırlar. Şu kıyılarda falan yüzmeye alışırlar. Yani burası bizim için bir şey oluyordu. Sınav yeri oluyordu.
Antrenman, antrenman yeri burası, sınav yeri.
Burası şey, final.
<laughs> Büyük sınav final orada.
Yüzmeyi burada bilirdik hocam.
Evet, vizeleri burada yapıyoruz, finali orada alıyoruz.
Aynen. Ee, burası hocam çocukluğumuzun, burada herkesin anısının olduğu bir yer.
Evet.
Ve çok da şu anda suyun bu bölgede en az olduğu zaman ama suyun debisini görüyorsunuz.
Hı hı.
E, kışın zaten gelmek mümkün değil. E, ama görsel olarak e, çok güzel bir yer. Ulaşımı da çok kolay. Valla Korgan'a gelen, Tepealan bölgesine gelen herkesi buraya bekliyoruz.
Evet, Şelaleler Şehri Ordu'muza, Şirin ilçemiz Korgan'a gelenlerin mutlaka burayı ziyaret etmesi lazım. Gelinmesi lazım, görülmesi lazım. Burası çok e, hoş da bir kanyon aslında, değil mi?
Evet evet, bayağı geniş bir kanyon.
Geniş bir kanyon. E, tahmin ediyorum su belli dönemlerde şu ağaçların seviyesine kadar, belki daha fazla burayı kaplıyordur diye de düşünüyoruz. Çok orijinal yerler, doğanın mucizeleri, bizim güzelliklerimiz, bizim değerlerimiz. Bunlara da sahip çıkmamız lazım. Çevre mesajlarımızı da burada verelim. Bunları temiz tutacağız. Geleceğiz, göreceğiz, pırıl pırıl bırakacağız diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim hocam. Buraya kadar geldiniz. Bunu, bu şelaleyi e, bütün sizin sayenizde e, birçok yere ulaştırıyoruz.
Sağ olun.
Ulaştıracağız da inşallah. E, yine söylüyorum, yani bunlar bizim değerlerimiz. Ordu'nun her tarafında böyle şelaleler var. Burası Bolaman Irmağı'ndaki en gür akan şelalelerden birisi.
Evet. Burası zaten Bolaman Irmağı'nın başladığı kaynağı, değil mi?
Evet, hemen yukarıda yaylalar çok yakın buraya. Yani şeyler burası.
Evet, çok güzel. Hı hı.
Suyun, Bolaman Irmağı'nın özü buralar. E, herkesi bu güzellikleri görmeye davet ediyoruz.
Korganımızda yirmi hatta üzerinde yayla var.
yirminin üzerinde yayla var.
Değil mi?
on beş yirminin üzerinde şelale var.
yirminin üzerinde şelaledir.
Kanyonları var.
Tabii, tabii.
Yani keşfedilmeyi bekleyen birçok yeri var.
Hı hı.
Ee, yani Altaş T V'nin vasıtasıyla bunları bütün dünyaya duyurmaya gayret ediyoruz biz de.
Harika. Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Stilci Şelalesi muhteşem bir güzellik, harika bir kanyon. Bu kanyonun içerisinde genişte gölüyle beraber sizleri bekliyor. Bu güzellik görülmeli diyoruz ve bu bölümümüzü burada bitiriyoruz. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.